İzlediğin yolun kosinüsünü alırsak buna bir prototip lazım. Aha, kırk iki biliyordum. Şey, e, soru neydi acaba? Değerli bir hocamın da söylediği gibi atom fiziğine de profesörlüğüne de lanet olsun. <laughs> Yöntemlerini onaylamıyorum ama çatır çatır sonuç alıyorsun. Baştan tasarlamam gerek. Keşke elimdeymişken daha çok roket atsaydım. Ah Jace, senin için bilimin çekici yüzü diyorlar. Ne tepki ama. Beyin kılıçtan keskindir. Tüm canlıları makinelerle değiştirirsen çalışmalarını kim takdir edecek? kırk iki. Bu sayıda bir acayiplik var. Ne kadar şaşırtıcı. Her şeyi anlamaya bir adım daha yakınım. Sihir mayınların araştırmamı bozuyor. Aa, tridiminyum mobilatörü prizde mi unuttum? Sen çalış çabala, bilimde çığır aç, sonra gidip ondan yumruk yapsınlar. Hepsinin çarkına tornavida sokayım. Aa, ne oldu? Burada ne? Hadi be. Wow! Evet evet çabuk. Yapmam gereken önemli deneyler var. Geri çekil pis maymun, geri çekil. Büyüleyici, öyle değil mi? Çözülen her problem bir yenisini ortaya çıkarır. Taret çıkış kapasitesi yeterli değil. Evreka! Tasarımın bu işe hiç uygun değil. Teorime göre yenileceksin. Düzen, bozunma, sonsuz bir döngü. En iyisi ayarlanabilir ters mıknatıslı yıldız anahtarımı kullanayım. Vektörlerine hakim ol. Ah bilimin tatlı kokusu. Ne dedin ne dedin? Ya dur, taretlerimi kıracaksın. Bu yaklaşım hiç verimli değil. Tüh, bütün roketler gitti. Yüce bilim adına. Hesaplarıma göre deney başlatıldı. İşte hipotezim kanıtlandı. Gözlüğüm nerede? Gel ortak paydada buluşalım. Kontrolden çıktı. Düzen, bozulma, sonsuz bir döngü. Yoksa değil mi? Eureka! Daha sessiz sihir mayınlar yapmayı düşünür müsün? Başarının formülünü çözdüm. Sihir mayınlarınla başka yerde oynasan diyorum. Aynı fikirdeyim. Sizce sinirli kimyager nasıl deney yapar? Sodyumla potasyumu karıştırır, sonra da kalayı basar. <laughs> Bu işin sonunda birkaç vidası gevşemiş olacak. Tasarımlarım karşısında tasalan. Hmm, çok ilginç. Zekalarımız çarpışsın derdim ama görüyorum ki silahsızsın. Bu kadar değişken yetmez. Hem de hiç yetmez. Bilimin gücü adına. Geri çekil de üstüne başına bilim sıçramasın. Oldukça verimli. Ben daha iyisini yaparım. İcat yapmanın başlıca prensipleri: sınırsız hayal gücü, canla başla çalışma isteği ve havalı mı havalı bir saç stili. Canını sıkma, başarısızlık da çok şey öğretir. Tam istediğim gibi çalışıyor. Hmm, planlarda daha büyük görünüyordu. Güzel bir ikilem olsa da çözsek. Hmm, dur bir bakalım.